Ne yatarsın burada? Yok mudur vatanın oy oy ellerin hani? Küskün müsün selamımı almazsın? Öter şeyda bülbül dillerin hani, dillerin hani. Kuru yerde mor menekşe biter mi? Aman biter mi? Bozulmuş bahçesi de oy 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 bülbül öter mi? Ergen kız da yataklarda yatar mı? Hani verdiğimiz sözlerin hani, sözlerin hani. Ecel geldi senin ayırdı benden, ayırdı benden. Kader böyleymiş ne gelir elden. Beni ayırdılar o gonca gülden. O güllerin açan dalların hani, dalların hani. Ecel tuzağını açamaz mısın? <coughs> Açamaz mısın? Açıptan içinden kaçamaz mısın? Azat eyleseler uçamaz mısın? Kırık mı kanadın kolların hani, kolların hani. Sen de benim gibi ateşe yandın, ateşe yandın. Amcamın yüzünden bu hale geldin. Aslı Hanım gibi kavrulup yandın. Yerler mi sabırdır, küllerin hani, küllerin hani. Her gelip geçtikçe selam vereyim, selam vereyim. <coughs> Mezar taşlarına yüzüm süreyim. Açıl mezarını ben de gireyim. Zindan oldu yarim güneşin hani, güneşin hani.